Türk Borçlar Kanunumuzun 59. maddesi şu şekildedir. Haksız fiillerden doğan borç ilişkileri, sorumluluk, özel durumlar, ayırt etme gücünün geçici kaybı. Madde 59, ayırt etme gücünü geçici olarak kaybeden kişi, bu sırada verdiği zararları gidermekle yükümlüdür. Ancak, ayırt etme gücünü kaybetmede kusuru olmadığını ispat ederse, sorumluluktan kurtulur. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 59. maddesinin gerekçesi şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 54. maddesinin ikinci fıkrasını karşılamaktadır. Tasarının tek fıkradan oluşan 58. maddesinde, ayırt etme gücünün geçici kaybı halinde verilen zarardan sorumluluk düzenlenmektedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 54. maddesinin kenar başlığında kullanılan, b, temyiz kudretini haiz olmayanların mesuliyeti, ibaresi, tasarıda, 4. Ayırt etme gücünün geçici kaybı, şekline dönüştürülmüştür. Maddede, ayırt etme gücünü geçici olarak kaybeden kişinin, bu sırada verdiği zararları gidermekle yükümlü olduğu öngörülmektedir. Bu hüküm uyarınca, mesela ayırt etme gücünü geçici olarak kaybedecek ölçüde sarhoş olan veya uyuşturucu madde kullanan bir kişi, bu sırada sebep olduğu zararları gidermekle yükümlüdür. Ancak, bu durumda bulunan kişi, ayırt etme gücünü geçici olarak kaybetmesinde kendi kusurunun bulunmadığını, mesela, içeceğine uyuşturucu madde konulduğunu veya istemediği halde korkutularak içki içmeye zorlandığını ispat ettiği takdirde sorumluluktan kurtulur. Metninde yapılan arılaştırma dışında, maddede 818 sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur. TBMM tartışma ve kabul metni. 59. maddenin başlığını okutuyorum. 4. Ayırt etme gücünün geçici kaybı. Madde 59. Başkan madde üzerinde iki adet önerge vardır, geliş sıralarına göre okutup aykırılık sırasına göre işleme alacağım. Okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 59. madde metninin aşağıdaki şekilde değiştirilmesini arz ve talep ederiz. Madde 59 Kendi kusurlu davranışı ile ayırt etme gücünü geçici olarak kaybeden kişi, bu sırada verdiği zararları gidermekle yükümlüdür. Faruk Bal, Mehmet Şandır, Rıdvan Yalçın, Osman Ertuğrul, Beytullah Asil, Behiç Çelik, Aksaray, Murat Özkan. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan Borçlar Kanunu tasarısının 59. maddesinin kenar başlığındaki ifadenin, ayırt etme gücünün geçici kaybı halinde sorumluluk, şeklinde, madde metninin de. Madde 59 Ayırt etme gücünü geçici olarak kaybeden kişi, bu sırada verdiği zararları gidermekle yükümlüdür. Ancak, ayırt etme gücünü kaybetmede kusuru olmadığını kanıtlarsa sorumluluktan kurtulur. Şeklinde değiştirilmesini teklif ederiz. Ali Rıza Öztürk, Turgut Dibek, Ali İhsan Köktürk, Atilla Emek, İsa Gök, Kemal Demirel, Şevket Köse, Ramazan Kerim Özkan. Başkan Sayın Komisyon katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İyimaya, Ankara, katılmıyoruz başkanım.
Başkan Sayın Hükümet. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan önerge üzerinde Adıyaman Milletvekili Şevket Köse söz istemişlerdir. Buyurun Sayın Köse. CHP sıralarından alkışlar. Şevket Köse, Adıyaman, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 321 sıra sayılı Türk Borçlar Kanunu tasarısının 59. maddesi üzerine verdiğimiz değişiklik önergesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinize saygılarımı sunarım. Değerli milletvekilleri, konuştuğumuz tasarı Borçlar Kanunu'nu ilgilendiriyor ancak kimi maddeleri siyasi yaşamla da doğrudan ilgili görünmektedir. Bu tasarının bir de siyasi temsil yetkisi vardır. İşte bu hükümet bu temsil yetkisini kaybetmeye başlamıştır. Değerli arkadaşlar, özellikle isimlerine bile karar verilemeyen ve ismi sürekli değişen ve üst üste seslendirilen açılımlar bu hükümete yaramamıştır. Bakınız, açılım adı altında Alevilerle ilgili çok sayıda çalıştay yapıldı. Çalıştay yetmedi, iftar yemekleri verildi ama görüyoruz ki ortada henüz somut bir sonuç yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Alevilerin sorunlarını sürekli meclis gündemine getirmekteyiz. En son cemevlerine yasal statü tanınması için kanun teklifi verdim. Bu yasa teklifiyle, cemevlerine yasal statü verilsin dedik, genel kurulda konuştuk, yetmedi basın açıklaması yaptık. Sonuç ne oldu, hepiniz biliyorsunuz. Çalıştayları yapan ve açılımlara açılımlar ekleyen hükümet teklifimize, hayır, dedi. Açıkçası, hükümet Alevilerin hakkı olan her konuda kaçak güreşiyor ve art niyetli davranıyor. Sizleri ve hükümeti samimi olmaya davet ediyorum. Değerli milletvekilleri, hükümetin bu ayak oyunlarına aldanmayan yüz binlerce Alevi yurttaşımız 8 Kasım Pazar günü Kadıköy Meydanı'nda haykırdı ve ayrımcılığa karşı eşit yurttaşlık hakkı için 8 Kasım günü kalbimiz Kadıköy'de çarptı ve çarpmaya devam edecektir. Aslında iktidarın bu mitingden ders alması gerekir ve Alevilerin isteklerinin göz ardı edilemeyeceğini de bilmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak onların haklı davalarında daima yanlarında olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümetin sadece açılımlarına değil sosyal güvenlik alanında da yarattığı tıkanmalara da dikkatinizi çekmek istiyorum. Hükümet özellikle son günlerde düzenlediği Sosyal Güvenlik Kurumu tebliğleriyle halkımızın sağlığıyla oynayarak sosyal devlet uygulamasını yok etmektedir. Şöyle ki, muayene parası adı altında çeşitli paralar toplanmaktadır. Yani, paranız varsa doktora gidin, diyor hükümet. Sorarım size, bu mu sosyal devlet sayın milletvekilleri? Bu muayene ücretlerinin bir kısmı eczanelerce toplanmaktadır. İktidar bu nedenle eczacılarla yurttaşları karşı karşıya getiriyor. Açıkçası, eczanecileri devletin ve iktidarın tahsildarı durumuna getirdiniz. Eczacılar bu durumdan şikayetçidir. Her zaman olduğu gibi, iktidar bu şikayetlere karşı kulaklarını tıkamıştır. Değerli arkadaşlar, yapılan uygulamalar hastanın aleyhine, eczacının aleyhine, ilaç şirketlerinin de aleyhine.
Peki, kimin lehine? Hükümet bu uygulamalarla kimi düşünüyor, kimin iyiliğini istiyor? Hükümet, tasarruf yapacağız, diyor. Arkadaşlar, halkın sağlığı pahasına tasarruf olmaz. İki şeyde taviz verilmez, birisi özgürlükten, ikincisi halk sağlığından. Evet, devlet gelir elde etmek istiyorsa Sayın Başbakan'ın oğlunun sattığı lüks pırlantadan ve pahalı taşlardan vergi alsın. Halkın sağlık ihtiyaçlarını kısmasın ve halkı limon gibi ezmesin, sıkmasın ve bu uygulamalara son versin. Değerli üyeler, her gün toplumun bir kesimi hükümetin uygulamalarına karşı sokaklara çıkıyor. Demokratik kitle örgütleri, dernekler, sendikalar, velhasıl herkes isyan ediyor. Bunun en son örneklerinden biri, geçen hafta sonuncusu gerçekleşti, bu sefer de diş hekimleriyle sokaktaydım. Haklarını aramak için başbakanlığa kadar yürüdüler. Ben de bir diş hekimi olarak sağanak yağış altında onlarla birlikte başbakanlığa kadar yürüdüm. Peki, ne istiyor diş hekimleri hiç merak ettiniz mi? Bakınız, sorunlarını anlatmak için Sayın Başbakan'la tam 385 gün önce görüştüler, sorunlarını anlattılar ve alternatif proje sundular ama hala bir adım atılmış değil. Sayın milletvekilleri, hastalar mağdur, hekimler mağdur, herkes mağdur ama tek memnun olan hükümet çünkü sorunun çözülmesi için kılını kıpırdatmıyor. Türk Diş Hekimleri Birliği, ağız ve diş sağlığı hizmetlerine daha uygun koşullarda ulaşılabilmesi için bir proje hazırladı. Bu proje 11 Ekim 2008'de Sayın Başbakan'a sunuldu. Başbakanın verdiği yanıt aynen şöyle: muayenehaneler de ülkemizin kaynaklarıdır, yararlanılması gerekir. Vatandaşın ayağına hizmet götürülmesi bizim hizmet anlayışımızla örtüşmektedir. Bunu diyor Sayın Başbakan. Sayın Başbakan bu sözü söyleyeli bir yıldan fazla oluyor. Niye bir gelişme yaşanmadı diye bir diş hekimi olarak Sayın Başbakan'a ben de sormak istiyorum huzurlarınızda. Sayın milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradan hükümete bir kez daha. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Köse, lütfen tamamlayınız. Şevket Köse, devamla, Cumhuriyet Halk Partisi olarak hükümeti son kez uyarıyoruz, halkın inançlarıyla oynadığınız gibi halkın sağlığıyla da oynamayınız. Diş hekimlerine verdiğiniz sözleri yerine getirin. Halkımız, hekimlerimiz ve eczacılarımız artık yeter deme noktasına gelmiştir. Halk artık yürümekten bıktı, halk ayaklanmak üzeredir. Bunlara bir çözüm getirmeniz gerekir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime son verirken verdiğim önergenin kabul edilmesini diler, saygılar sunarım. CHP sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Köse. Önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutup, işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 59. madde metninin aşağıdaki şekilde değiştirilmesini arz ve talep ederiz. Madde 59. Kendi kusurlu davranışı ile ayırt etme gücünü geçici olarak kaybeden kişi, bu sırada verdiği zararları gidermekle yükümlüdür. Faruk Bal, Konya ve arkadaşları. Başkan Sayın Komisyon katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İYİMAYA, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkan.
Başkan Sayın Hükümet. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkan. Oktay Vural, İzmir, Murat Özkan Bey. Başkan Murat Özkan, Giresun Milletvekili söz talep etmiştir. Buyurun Sayın Özkan. MHP ve AK Parti sıralarından alkışlar. Murat Özkan, Giresun, Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun tasarısının 59. Maddesinde bir değişiklik önergesi verdik, ben de bu önerge için söz aldım ve ayrıca, sözlerime başlamadan önce ayağa kalktığımda kendi grubumdan ve AKP grubundan da alkışlar aldım, AKP grubundaki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sayın milletvekilleri, vermiş olduğumuz önerge, hala meri olan kanunun 54. Maddesinde düzenlenmiş ve 54. Maddesinin 2. fıkrasında düzenlenen bir husustur. Bu husus aynen bu maddeye de, 59. Maddeye de yazılmış durumda. Değerli arkadaşlar, burada, tabii, kendi kusurlu davranışından dolayı bir zarar meydana geldiği zaman bu zararın tazmini anlatılıyor. Fakat kendi kusurlu davranışının farkına varmadan ya da fiil ehliyetini ortadan kaldıran sebepleri başkasının bir tahrikiyle, etkisiyle meydana getirirse ve bunu ispat ederse tazminat yükümlülüğünün ortadan kalkmasına şamil oluyor. Şimdi, değerli arkadaşlar, ancak ayırt etme gücünün kaybetme kusuru olmadığını ispat ederse sorumluluktan kurtulur. Kısmı bana göre fazla, çünkü aksini iddia ediyorsa iddiasının ispatıyla zaten mükelleftir. Kanun metninin daha açık, daha sarih ve daha az mevzu olması için kısaltılması gerektiğini düşünüyoruz ve önergemizi bu hususta verdik. Değerli arkadaşlar, bu kürsüye çıkan değerli hatipler Borçlar Kanunu dışında da gündemle ilgili genellikle konuşmalar yapıyor. Ben de bununla ilgili bu hakkımı müsaadenizle kullanmak istiyorum çünkü Sayın İçişleri Bakanımızı da burada görmüşken, yüreğimi yakan bir husus, zannediyorum kendisinin de yüreğini yakıyor. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Erzurum'da bir Musa, 13 yaşında bir çocuk kaçırıldı. İnternet kahveden kaçırıldı ve götürülerek hunharca katledildi. Hepimizin yürekleri yandı. Değerli arkadaşlar, şimdi ne oluyor, yani böyle bir olay karşısında nasıl bir tavır almak gerekiyor? Tabii, Erzurum'daki yetkililerin, yetkili makamda bulunan kişilerin sorumluluk ilkesi gereği bir şeyler yapması lazım ama bakıyoruz ki hiçbir ses yok. Bu olay, inanın, Batı ülkelerinde olsa o kişi anında görevden ayrılır, ben buranın güvenliğini sağlayamıyorum diye istifa eder. Bu olay doğuda bir ülkede, örneğin Japonya'da olsa orada harakiri yapar, değerli arkadaşlar. Bu olay Türkiye'de olduğu zaman kimsenin kılı kıpırdamıyor. Değerli arkadaşlar, internet kahvelerin nasıl ya da internet ortamında toplu kullanıcıların neler yapacağına dair bir yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelikte şöyle bir hüküm var, diyor ki, internet yani bu kahvelerde, toplu internet sağlayıcıların olduğu yerde elektronik oyun oynanmaz, oynanmak için aletler falan olmaz. Burada, bırakın elektronik oyun oynamayı değerli arkadaşlarım, burada elektronik oyun üzerinden para kazanma müessesesi kurulmuş ve bu internet kahveler bütün olan biteni kayıt altına almak mecburiyetindeler ve bu kayıtları da 7 gün muhafaza etmek durumundalar. Bu çocuk aylarca burada oynuyor ve bu kayıtlar emniyete gidiyor, emniyet bunu görmüyor.
Burada para kazanmak, sanal kumarlar, sanal bahisler yapılıyor. Daha sonra, çok yetenekli bir çocuk olduğu için buradan para kazanmış, bunu gören kötü niyetli insanlar hunharca katliamı burada işliyorlar ve buranın yetkililerinin hala kılı kıpırdamıyor, Erzurum ayağa kalkıyor. Değerli arkadaşlar, ben Sayın Bakanımızdan buradaki sorumlulardan hesap soracağını, onların medeni bir memur davranışı, sorumlu bir kamu görevlisi davranışı gösterememelerinin hakkını vereceğine inanıyorum. Ders olmasını istiyorum. Sorumluluk sahibi insanlar vazifelerinin müdriki olmalı, vazifelerini ifa ederken her türlü sorumluluğu yüklenmeleri gerekiyor. Değerli arkadaşlar, böyle bir olayın yaşanmasından dolayı derin üzüntü içerisindeyim. Ülkemizde, temenni ediyorum böyle bir hadise bir daha yaşanmaz. Türk polisinin, güvenlik güçlerinin görevlerini yerine getirmede gerekli hassasiyeti göstereceğine inanıyorum. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Özkan, lütfen tamamlayınız. Murat Özkan, devamla, bu hassasiyeti gösteremeyenler de gerekli olgunluğu gösterip görevlerini terk etmeliler, etmeleri gerekir, örnek olması gerekiyor. Ben, Sayın Bakanımızın da bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğini, konuyu müfettiş marifetiyle inceleteceğini şurada şimdi tebessüm ediyor, belki de görevlendirdi, onu da bilemiyorum ama görevlendirilmemişse de bir an önce görevlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, önergemize gerek Sayın Bakanımız gerekse de Komisyon Başkanımız katılmadıklarını söylediler ama ben sizlerin önergemize katılmasının özel bir gösteri olarak değil, bir kanunun daha da iyi hale getirilmesi için yapılacağına inanıyorum. Hepinize bu vesileyle selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. MHP sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Özkan. Önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Madde kabul edilmiştir.